RadioTEDU.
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 RadioTEDU'nün değerli dinleyenleri, topluluk podcastlerimizin bir başka bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün Satranç Kulübü Başkan Yardımcımız Deniz Ertuğrul'la beraberiz. Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Nasıl gidiyor abi?
İyiyim, sizi sormalı.
Teşekkür ederim. Her şey yolunda. Öncelikle Satranç Kulübü nasıl kuruldu diye sormak istiyorum sana.
Kulübümüz şöyle kuruldu. Okulda böyle bir kulübün eksikliğini fark ettik ve arkadaşlarla arada satranç oynuyorduk. Neden böyle bir kulüp olmasın diye düşünürken bir anda kulübü kurma fikri geldi aklımıza ve buradayız.
Süper. İlgin var mıydı peki abi senin?
Ben çocukken oynamaya başladım. Birinci sınıftayken büyük sınıfları izleyerek öğrendim satranç oynamayı. Hatta rastgele bir turnuvaya katılmıştım. Kendimi denemek için. Yanlışlıkla ikinci oldum.
Al.
İlgim oradan başladı. Dedim ben yapıyorum bunu, o zaman devam edeyim. O günden beri oynuyorum.
Süper. Süper. Çok güzel abi. Peki Satranç Kulübü bu dönemde veya önümüzdeki aylarda neler planlıyor?
Satranç Kulübü önümüzdeki aylarda şimdi 3 seviyede eğitim vereceğiz. Başlangıç, açılış vesaire öğreteceğimiz başlangıç grubu var. Orta seviye oyunu öğreteceğiz ve ileri seviye advanced taktikler öğreteceğimiz 3 farklı grupta eğitim vereceğiz insanlara. Bunun yanı sıra haftalık olarak online turnuvalar düzenlemeyi düşünüyoruz. Ve okulun bize çok yardım etmediği bir konu olan demirbaşları sağlamada eğer biraz daha yardımcı olursa standartlara uygun, yardımcı olmazsa standartlardan vazgeçip turnuva yapmayı düşünüyoruz.
Süper. Bunu okul içinde mi, okul dışında da mı?
Turnuvayı okul içinde, online turnuvalar zaten insanlar evinde rahat rahat girebilsin diye daha fazla sıklıkta yapacağız.
Süper. Peki Deniz, bu sene oryantasyonda yer alacak mısınız?
Bu sene oryantasyonda yer alacağız, evet.
Yeni gelecek öğrenciler sizi nasıl bulabilir? Topluluğunuza katılmak isteyen öğrenciler neler yapmalı?
Bizim yeni katılımcılarımızın yani satranç bilmesine bile gerek yok. Dediğim gibi biz zaten eğitim vereceğimiz için herkes bizim topluluğumuza gelebilir. İyi bilen de bilmeyen de.
Hevesli olsunlar yeter aslında.
Aynen, hevesli olsunlar yeter. Kulüp ruhuna ayak uydursunlar yeter.
Süper.
Ve aslında şöyle bir algı da var. Birçok insandan ben satranç oynamayı bilmiyorum, o yüzden topluluğa üye olma konusunda endişelerim var gibi şeyler duyuyorum. Yeni gelen arkadaşlar için şunu da belirtmek istiyorum ki bu alanda uzman olmanıza gerek yok. Gelin beraber öğrenelim. Yani biz başlangıç seviyesinde olan insanlara da, hiç bilmeyenlere de, herkese oyunu öğretmeyi, sevdirmeyi planlıyoruz. Hedefliyoruz daha doğrusu.
Deniz, peki bize biraz daha online turnuvalardan bahsedebilir misin? Nasıl oluyor bu online turnuvalar?
Online turnuvalar şöyle oluyor. Online turnuvaları 2 haftada bir olmak üzere chess.com'dan düzenlemeyi planlıyoruz. Ve bunun yanında yüz yüze turnuvalarımızı da Rapid ve Bullet gibi tempolarda düzenlemeyi planlıyoruz.
Topluluk olarak amacımız insanlara bu sporu olabildiğince sevdirmek.
Peki Deniz, yeni gelecek öğrencilere neler tavsiye edersin? Hem kulübün açısından hem de genel bir tavsiyen varsa verebilirsin.
Yeni gelecek arkadaşların sadece hevesli olması bile yeterli. Yani ister satrancı çok iyi bilsin, ister hiçbir şey bilmesin, sadece adını duymuş olsun. Hatta isterse duymamış olsun. Bizim amacımız herkese bu sporu sevdirmek ve beraber oynayıp güzel vakit geçirmek.
Süper. Bugünkü topluluğumuz satranç topluluğuydu. Bize hem geçmişlerinden hem de gelecek planlarından bahsettiler. Eğer siz de bu topluluğa katılmak veya daha fazla bilgi almak isterseniz sosyal medya hesaplarını takip edebilir ya da topluluk standlarını ziyaret edebilirsiniz. Deniz, ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
RadioTEDU'nün yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın diyelim.